Nasılsınız, iyi misiniz?
Şehre geldiğimde basının ilk sorduğu sorulardan bir tanesi en büyük hayaliniz nedir şehirle ilgili olmuştu. Ben de o zaman onlara en büyük hayalim bizim dönemimizde Trabzonspor'un şampiyon olması demiştim.
Cam terastaydık, şimdi bu tarafa geldik.
Çok şükür nasip oldu.
Nasip etti. Çok teşekkür ediyorum.
Kapasitenin bu manada artırılmasıyla ilgili bir takım faaliyetler yapma kararı aldık. Belediyelerimizin talep etmesi halinde yerinde de bu eğitimler birliğimiz tarafından verilebiliyor. Bugünkü en önemli hususlardan biri oydu. Bir diğeri de belediyelerimizde çalışan personele bizim üniversitelerle yaptığımız anlaşmalar çerçevesinde yüksek lisans imkanı sağlıyoruz birlik olarak. Bunu da tekrarlamayı, yine sürdürmeyi kararlaştırdık. Bu vesileyle Artvin'in güzelliklerini de görme, yaşama imkanı kısmen bulduk. Gerçekten çok etkileyici bir coğrafya. Yani biz Çankırı'dan, Kırşehir'den, Konya'dan gelmedik. Trabzon'dan, Rize'den, Giresun'dan geldik. Coğrafya birbirine benzemekle beraber Artvin'e ilk girişten itibaren böyle bir heybetli bir, gerçekten çok insanı etkisi altına alan çok muhteşem bir coğrafyaya şahit olduk. Benim ilk Artvin'e gelişim. Dolayısıyla ben daha fazla etkilendim. Çok keyifli bir şehir gibi görünüyor. Toplantımızı yaptık. Belediyeler arasında işbirliğini, yardımlaşmayı hedefleyen bir kuruluş Doğu Karadeniz Belediyeler Birliği. Ama toplantımızın dışında kalan vakitlerde de şehrin birçok noktasını görme imkanı bulduk. Terasa gittik, cam terasa gittik. Giderken de ürkütücü ama gerçekten kendisi de çok enteresan bir noktaya inşa edilmiş. Çok ilgi çeken bir yer anladığım kadarıyla. Biz de çok memnuniyetle orada hoş bir vakit geçirdik. Türkiye'nin herhalde en büyük Atatürk anıtı okuduğumuz kadarıyla öyle bir namı da ünü de olan bir önemli destinasyonda Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün gerçekten yine çok etkileyici bir heykeliyle buluşmuş olduk. Buradan ayrıca Artvin'i tam anlamıyla görme imkanı <laughs> buluyoruz, bütün şehri. Bu manzara özel bir manzara. İnşallah bir Kafkasör şeyi de göreceğiz. Alanı, yaylayı göreceğiz.
Aytekin fanatik Trabzonspor.